Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Ben Muhammed. Bugün Happy Wheels oynayacağız da bir dakika, sesini kısayım. Buradan kısmıyor mu ya? Neyse şunu. Bugün kötü bir yorum yüzünden ya çok önceden 2 hafta oldu. 2 haftadır video çekmiyorum. Çok kötü bir yorum aldım. Şimdi size onu göstereceğim. Şimdi size onu göstereceğim. Evet, işte Berkay Akbaş adlı arkadaş bunu yazmış. Evet. Bunlar yüzünden moralim çok bozuldu. Bayağı bozuldu yani. Ve ben de yeni bir formata geçmeyi düşündüm. Artık videolarım bu arkadaşın dediği gibi olacak. Yani hem ders çıkardım hem üzüldüm. Hepsini yapacağım teker teker. Render'ımı düzelteceğim. Sesimi düzelttim zaten. Komik olmak, saçma olmaksa ben komik olmayı sevmiyorum. Yani böyle demekse, küfür ana bacı söylemekse ben komik olmayı seçmiyorum. Bu videoyu izliyorsan Berkay Akbaş lütfen bunu gör. İkincisi, yaşım küçük değil. 18'ime gireceğim. Blok çek sana ne? Siktir git. Normal FOV'da oynarım. 2-3 yıl video çekmeye devam et. 2-3 yıl sonra video çekmeye devam et. Sana ne? Senin uşağın mıyım ben? Neyse biz Happy Wheels videomuzu geçelim. Evet, şimdi sesimi daha düzelttim. Sesim daha iyi çıkıyor. Ve render'ımı da düzelteceğim. İnşallah. Bir denemeye çalışacağım. Şunun sesini biraz kısa, aynen. Bir dakika. İmleç olsun, niye olmasın ya? Hadi. Bir dakika, yüklesin o zaman açarım. Yani ben şunu demek istiyorum. İlla saçmalayıp, ya şimdi kimsenin adını vermek istemiyorum. İlla saçmalayıp ve küfür edip, yani ya bir şey oldu şimdi hep ne diyeyim? Su da yapalım. Heh. Diyelim ben Minecraft oynuyorum. Bir de ben Fireshot serisine de başlayabilirim. Battlefield Play for Free serisine de başlayabilirim. Orada ölürsem ananı bacını falan diye sövmeye gülerseniz çok saçma bir şey yani. Adam orada yani terbiye sınırları, ya bir iş yapacaksan terbiye sınırlarını aşmaman lazım.
İlla gülüyorlar diye ananı sikeyim babanı sikeyim demeye gerek yok. Bu ne şimdi? Güzelmiş. Bu yeni karakter mi ya? Bildiğin öküz kadar var. Ben yani illa komik olmak zorunda değilsin. Canın olsa senin rakibim yok videosunu alta koyacağım. Onu izleyin ve ders çıkarın lütfen. Ders çıkarın. Hele bu niye uçmuyor? Herkes video çekebilir. Yaş önemi yok. Yani bu sadece bir hobi. Bunu iş olarak gören mallar da var. Affedersiniz ama. Bildiğin bu ne amına ya diye çıkanlar var. Lütfen. İnsanlar tıklıyor muyuz? Yok. Güzelmiş. Değişik. Meslek Massacre. Ben komik olmak istemiyorum belki. Ben videolarımda ciddi olmak istiyorum. Ama kimse anlamıyor ki. Arkadaşım. Hava da soğuk ya. Bazıları oyun hakkında hiçbir şey yapmaz. Ben Hotline Miami çekeceğim örneğin. Yakında onun serisine başlayacağım. Ya Hotline Miami böyle oynamak yerine amına kodum Allah senin ağzına sıçayım demek yerine arkadaşlar bu oyun bilmem kaç tarihinde çıkmış. Müzikleri bilmem kim zaten sonunda gösteriyor. Bilmem kim tarafından yapılmış. Ama ya ne şöyle böyle bir oyun konusu bu demek yerine ay amına kodumun oğlu senin ananı avradını demek hoşunuza mı gidiyor yani? İlla küfür mü duyuyor? Bu kadar mı seviyeniz düşük ya? Happy Wheels yalan oldu. Ben bunu duyuru videosu için koyacağım. Tam Happy Wheels koyamadım ama Happy Wheels'ı duyuru videosu derim artık. Neyse.